Bu diyalogda boş bırakılan numaralanmış yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Öğrenci ile öğretmen arasındaki diyalogda öğretmenimizin vermiş olduğu ilk cevap, kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemi yaparken dikkat etmeniz gereken şey, çarpma işlemi yaparken katsayıları kendi arasında, kök içindeki sayıları da kendi arasında çarpıyorsunuz. Benzer şekilde bölme işlemi yaparken de katsayıları kendi arasında, kök içindeki sayıları da kök içinde kendi arasında bölüyorsunuz demiş ve örneklendirmiş arkadaşlar. Yani kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemi yaparken dikkat edilmesi gereken şeyi anlatmış ve örneklendirmiş. Kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemini tekrar anlatıp örnek verebilir misiniz? Evet, anlatmış ve örnek vermiş. Kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemlerini nasıl yapıyorduk? Evet, nasıl yaptığını anlatmış ama e, bir de örnek vermiş. Burada örnek e, istememiş arkadaşlar soruda. Dolayısıyla eksik bir soru. Kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemini tekrar anlatıp örnek verebilir misiniz? Burada e, çarpma ve bölme işlemini anlatmış. E, dolayısıyla toplama ve çıkarma işlemini anlatmamış arkadaşlar. Kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme yaparken e, kökün içindeki sayıları da çarpıyor muyduk? Kökün içindeki sayıları çarpıp çarpmadığından e, arkadaşlar evet bahsetmiş ama sadece bundan bahsetmemiş. Dolayısıyla D seçeneği de doğru bir soru değil. Şimdi gelelim ikinci e, yanıtına öğretmenin. Bu işlemleri yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli husus köklü ifadelerin içinin birbiriyle aynı olması gerekir. Ondan sonrası bildiğiniz toplama ve çıkarma işleminden başka bir işlem değildir. Katsayılar kendi arasında toplanır ya da çıkartılır. Aynı olan köklü ifade toplamın veya farkın peşine yazılır demiş ve örneklendirmiş yine. Bakın, kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yaparken dikkat etmemiz gerekenler nelerdir? Bu sefer artık ikinci soruda toplama ve çıkarma işlemi yaparken dikkat edilmesi gerekenleri anlatmış ve örnekle açıklamış arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneğindeki ikinci soru da doğru bir soru. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir.